Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Emre Kırcan. Bugün sizlerle birlikte Medieval Total War ikiyi oynayacağız. Ee, biri oynayamıyoruz zaten. İstesek de oynayamıyoruz. Çünkü bilgisayarların artık görüntü çözünürlüğü o oyuna uygun değil. Onun için Medieval iki ile devam edelim dedim. Hemen bir tane büyük bir şey açalım. Tur açalım. Hangi ülkeyi tercih edelim abi? Türklerle mi oynayalım? Araplarla mı oynayalım? Şey Mısır'la. Yoksa Endülüs Araplarıyla mı oynayalım? Veyahut ne bileyim bir Danimarka falan mı seçelim? Portekiz olabilir. Abi en basit klasik İngilizlerle başlayalım bence. Bu arada burada her ülkenin e, farklı farklı şeyleri var. E, askerlerinin daha iyi ya da daha kötü olduğu kısımlar var. Şu neymiş ya? Macaristan varmış. Macaristan. Bir dakika bakayım. Macaristan değil mi bu? Evet, Macarlar var. İşte mesela diyor ki burada bunların zayıf yanı infantrileri, yani piyadeleriymiş. Güçlü oldukları yerler ise hafif şeyleri, şövalyeleri ve atlı askerleriymiş mesela. Efendim İngiltere ile başlayalım. Bu oyun e, bilgisayarı kötü olan, bu aralar bilgisayar alamıyor, ala, alamayan arkadaşlar için bir şey olsun. En azından bir görüş olsun, görünüş olsun. E, çok uzun oynayıp oynamayacağımı bilmiyorum. Bir bakalım. Gidişata göre karar veririz diye düşünüyorum. Başlayalım abi. Başlamadan önce şöyle görüntümüzle ilgili bir sıkıntımız var mı? Kaydımızda ona bakayım. Hemen başlayalım. Evet, İngiltere. Fransa'yı mı seçseydik ya yoksa? Fransa'yı mı seçsek ya? Yoksa İngiltere'yi mi seçsek? Yoksa Almanya'yı mı seçsek? Almanya çok karışık. Almanya çok zor bir bölgede. Almanya onun için istemiyorum. İngiltere'yidir ya. İngiltere'yi seçerim. Şimdi başla bakalım. John Milton'ın sözüyle başlıyoruz. Eğer beni yok etmezsen güçlenirim ve senin canını okurum diyor. Yani bizde şey, e, vurursan ölürsem sıkıntı yok ama ölmezsem sıkıntı büyük aga sözünün bir şeyi, benzeri. Şimdi haritaya baktığımızda gördüğünüz gibi İngiltere'nin büyük kısmı şu an bizim elimizde değil. Çünkü kaçıncı yüzyıldayız? Tarih yazıyor mu? Tarih yazıyor mu? Bir bakalım. Tarih yazıyor mu? Yani yazmıyor. Sen bir kapan. Efendim Kral Richard, oğlu Rufus ve diğer oğlu Robert. Bu üçü şu an yönetici konumunda. Papalık yüksel, yükselmesinde ise bizim bir tane Aston isminde bir papazımız varmış. Efendim buradaki en önemli kısım tabii ki finansal.
Bizim beş bin gelirimiz var. dört bin iki yüz giderimiz var. Yani yedi yüz elli altın her tur bize gelen para var demekmiş bu. Yani şu an mesela kasada on bin altınımız var. Gelecek tur on bin yedi yüz elli altın olacakmış. Gördüğünüz gibi üç tane şehrimiz var. Bunlardan biri Fransa'nın, bugünkü Fransa'nın kuzeyindeki topraklar. Burası Normandiyalıların bir dönem toprakları. Ondan sonra bu bölgeden İngiltere'yi fethederek asıl şu anki İngilizlerin devamını oluşturdular. Şimdi biz bir plan yapmamız lazım. Ne yapalım? Bence önce İngiltere'nin tamamını ele geçirelim. Ondan sonra Fransa'ya saldırırız abi. Benim planım bu. Düşüncem bu. Tabi bu arada burada böyle şey durumda ül-, şeyler var. Şehirler var. Ee, rebellerin yani isyancıların, herhangi bir ülkenin kontrolünde olmayan bölgeler var. Biz bu bölgeleri direkt böyle hafiften ele geçirelim abi.
Marching to the day is ours, sire.
Bunları direkt ele geçirelim.
This is English soil now.
Bekletmeyelim. Şimdi burayı ele geçirdiğimizde burada bizde işte gelirimiz, ülkedeki şey, o kasaba ele geçirdiğimiz yerdeki düzen, popülasyon, nüfus, nüfus artışı gibi şeyleri söylüyor. Şimdi buradaki politikalardan birini belirlediğimizde gördüğünüz gibi oranlar değişiyor. Ben büyüme üzerine olanı seçeceğim. Daha az vergi alacağım ama o köy daha hızlı büyüsün, bir şehre dönüşsün ve ben ileride daha fazla vergi alabileyim diye böyle bir yöntem izleyeceğim arkadaşlar. Buradan da bir tane piyademi, şurada bir şehir daha vardı boşta hatırladığım kadarıyla, oraya yollayacağım.
Yes. We can go no further today, sire.
Normalde bunu bilmemem lazım oyunun ilerleyişine göre ama biliyoruz.
Orders.
Burada da üç tane adamımı şu Brüj'e doğru yönlendirelim.
Orders. Sire.
Bu abimiz de buraya girsin. Güzel.
Yes, sire.
Şu gemimiz şuraya gelsin. Şu diğer gemimiz şuraya gelsin. Bu şehirde ne yapabiliyormuşuz? Bu şehirde şu an vergi, ortalama bir vergi alabiliyormuşuz.
Flaming needle.
Biz buraya bir tane tarla koyalım. Tamam, tarla önemli. Niye? Hem popülasyonun artması için önemli. Bu arada diğer Total War serilerinde, bugün oynayacağımız, yani günümüzde çıkan Total War serilerinde, e, bir binanın bize ne artı ne eksi getirdiğini hepsini yazıyor. Ama burada sadece işte artı bir product, production getiriyor. Yani bir üretim getiriyor. İşte yollar şeye, askerlerin gidişinde ve trade'de, yani ticarette sana avantaj sağlar gibi şeyler söylüyor ama net bir şey söylemiyor bize ne yazık ki oyun. Mesela bu ne veriyormuş? Bu bize işte askerlerimizin gelişmesini sağlıyormuş. Biz genelde bu yönde burada ilerleyeceğimiz için bence çiftlik şeyi yaptıktan sonra, burayı yaptıktan sonra bir de yol yapalım. Ondan sonra burayı full askerlik, askeri şeylerle, mesela ahır, işte atlı basabilmemiz için, okçu, ondan sonra balistayı boş ver. Balistayı çok sevmiyorum. Yani çünkü savaş sahasında çok güzel bir görüntü, şey, hmm, güzel bir görüntü demeyelim de şey sağlamıyor bize. Şunları geliştirelim. Kiliseye gerek var mı? Ben şu an kiliseye gerek yok.
My lord.
Bunlar buraya gelsin.
As you wish, sire.
Şu askeri birliğimin biri burayı alsın. Şuradan bir askeri birliğim.
My lord. Sire.
Ya zaten burada gidiyorlar ya. Şuradan bir birliğim de şuralarda bir şehir vardı galiba. Şuralarda. Şuralara gitsin. Buraları yavaştan böyle hafiften hafiften alalım.
We'll make camp here, sire.
Şimdi buradaki askerlerimin, e, şu eleman şuraya gitsin abi.
Order. By your command.
Bu eleman şu iki askerini de alsın.
To exalt sire.
Şuraya gelsin.
Yes.
We can go no further today.
Buradaki askerlerim zaten buraya alacak.
To battle it is then, sire.
Aynen. Buradaki askerlerim de bir okçu kalsın burada.
Glorious victory is ours, sire. As you...
Bunları da buraya alalım.
Yes, sire.
Şimdi niye okçu bıraktım, piyadeleri bırakmadım? Şöyle geldiğinizde askerlerinizin üstüne ask ya bu birliğin fiyatı yani iki yüz yirmi altına yapıyorsunuz ama her el sen, senden yüz altın alıyor. Yani bu birlikler her el bastığında senden yüz altın alacak abi. Tamam mı? E senin zaten yedi yüz altın gelirin var. Mesela bak şu an düştü. Düşmesinin sebebi bina basmış olmamız. Önümüzdeki turda binanın gideri olacak. Onun için düştü. Yoksa ortalama gelirimiz şuradan anlıyoruz. altı bin gelirimiz var. beş bin altı yüz. Şu an dört yüze düştü. Neyse yüz altın her el bu senden maaş, mayış alıyor. Mayış. Her el mayışı var. Biz bu mayışı vermek istemiyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Burada otomatik yönlendir. Yani şehri hiç ellemiyoruz. O otomatik kafasına göre binaları basabiliyor. Fakat bunu yaparsanız şöyle bir dezavantajı var. Sizin öncelik seçeceğiniz binaları basmaz. Mesela askeri bir bina basmak istiyorsunuzdur strateji olarak. Onu size yapmaz. Kafasına göre ne bileyim kilise basar. Şehrin yapısını değiştirir. Mesela e, şeyse, e, burası şu an castle, bir saray. Bunu bir town, şehre dönüştürebilir. Böyle şeyler yapabilir. Biz bunları istemiyoruz abi. Kendi kafamıza göre yani bizim istediğimiz şekilde ilerlemesini istiyoruz. Öncelikle bir port yapacağım. Neden? Port bize gelir getiriyor. Şu an bizim paraya ihtiyacımız var. Çünkü yedi yüz gelirimiz var aylık. E yani dört tane, pardon yedi tane birlik bassak yüz altın versek her birine. yedi tane birlikten sonra paramız bitiyor. Sıfırlanıyor. Gelişim sağlayamıyoruz. Onun için önceliğimiz bize ekonomik getirisi olacak tarım, yol, işte port yani şey iskele yapmak istiyoruz. Şimdi bunu da yaptık abi. Bunları yaptıktan sonra şu kızımızı, şu kızı şuraya getirelim.
Daughter of the Crown. Yes.
Bu kızı burada tutalım ya.
The lady needs her rest.
Şimdi bu prensesten şöyle saçma bir durum var.
My lord.
Normalde şöyle olması lazım. Birinin yanına götürdüğünde o seninle evlenmek istediğinde evlenip evlenmeyeceğini bizim karar vermemiz daha uygun olur ama başka bir ülkeye yolladığımızda mesela atıyorum e, Almanya yolladığımızda orada bir Alman prens kızı beğenirse direkt alıyor abi. Sen onu müdahale edemiyorsun. Onun için kendi topraklarında olsa senin beylerinden biri alıyor. Böylece senin beylerinden biri ordu olarak ekibine dahil olabiliyor. Onun için ben yollamamayı tercih ediyorum. Şurada ne diyor? Artı bir bir şey kazanmış Prens Rufus. Okey. Aztekler yok olmuş. Aztekler mi vardı? Demek ki burada Aztekler var. Oyun ilerleyen zamanlarda Aztekler çıkacak.
Orders.
Okey. Şimdi başka ne var? Bu dedik, bu dedik. Bunu buraya alacağız dedik. Şurada bir İskoçya var.
By your
İskoçları halletmemiz lazım. Onun dışında burada bir devlet yok. Öyle bir avantajımız var.
Your orders.
Şimdi Fransızlara gidelim, diyelim ki Fransız kardeş seninle trade yapalım mı? O da yapalım dedi.
Très bien. Something else.
Alliance olalım seninle. Kabul etmedi.
Go on.
Bizimle dost olmak istemiyor. Müttefik olmak istemiyor. Haritaları değiştirelim dedim. Onu da kabul etmedi.
Très bien.
Hmm. Aşağı doğru ilerliyoruz.
We shall
Without question, sire.
Sen oraya gidiyorsun. Sen oraya gidiyorsun. Sen oraya gidiyorsun. Okey. Birinci turu bitiriyoruz abi.
Hızlandıralım. Merhaba sevgili İskoçya. Sevgili İskoçya, seninle trade yaparım. Onun için hiçbir şey yapmam. Sen de büyük ihtimal bana soracaksın. Tamam, olur.
We have a word for you. Bless your people and Scotland's.
Sen de kazan, ben de kazanayım. <laughs> Bu trade'lerden de bir miktar gelir geliyor ama bunu nerede yazıyor bir bakalım. Öyle bir şey var mı? Evet, trade geliri üç yüz yetmiş yedi altın. Mesela şu an kazanıyoruz. Yeni bir görevimiz varmış. Görevimiz burayı işgal etmek, almak. Hop aldık. Görevimizi tamamladık. Kaç para aldık görevimizi tamamladığımızda?
Sire.
dört tane şövalye verdi bize. Nereye verdi o şövalyeleri? Buraya vermiş. Şimdi şu çocuğu ben şuraya yönlendiriyorum.
Hail, my king. We shall continue.
Sen de buraya gel.
Yes.
Askerimiz eğer böyle bir adamımız varsa Simon gibi.
Hail, my king.
Tamam yani böyle bir profili olan bir karakterimiz, hero'muz varsa bunun gelip buradan bir tane Watchtower'ı buraya ekleyebiliyoruz. Bu Watchtower'ı eklediğimizde belirli bir alanı görüyor.
Yes, my liege. This vigil over the land.
O belirli alandaki düşmanlar, mesela ordunu ilerletiyorsun, hızlı ilerlet dedin. Düşman varsa orada gördüğün için o riske girmemiş oluyorsun. Bu kız bizim az önceki prensesimiz bu elemanla evlenmiş. Berkele ile evlenmiş. Efendim trade'den eksi bir loyalty gelmiş bize. O kötü oldu. Yani artık bize şey bağlılıkları bir düşük olacakmış adamlarımızın. Çok saçma. Şimdi bu askerlerimizi buraya getiriyorum.
Command. March.
Şuradaki dört şövalyemi de şuraya getiriyorum.
Continuing. Yes.
Neden diyeceksiniz? Burada İskoçyaları alacağız çünkü. Casusumuz buraya gelsin, papazımız buraya gelsin. Başka bir şey yok zaten.
Hail, my king. Orders.
Şuradan da bir şövalye daha basalım. Bir tane peasant basalım. Peasantlar çok az maaş alıyor. Bu peasantları şehrin bir tane şehre asker koyalım. Koyun. Niye diyeceksiniz? Olur ya isyan çıkar bir şey olur. Onun için bir, yani direkt alamaması lazım şehri. En azından bir tur istila etsin. Siz de o sırada büyük ordunuz varsa yakınlarda oraya götürsünüz. Bir de mesela böyle kahramanlar bir anda ölebiliyor sebepsiz yere. Onlar öldüğünde şehir bomboş kalmaması için, yani şehirdeki güvenliği sağlayabilmeniz için, garnizonunuz olması için koymanızda yarar var. Şimdi şöyle bir bakalım. Bu şehre bir şey basmamışız. Bu şehirde mines varmış. Yani bu binalar arasında direkt size para verdiğini söyleyen ender binalardan biri. Yani şimdi maden. Madeni basalım abi. Madenimiz olsun. Ee, bu galiba Brothel neydi ya? Brothel galiba, emin olamıyorum. Hmm, yetimhane tarzı bir bina mı? Nedir bu? Kiliseyle bağlantılı bir bina mı? Bilemedim. Ne olduğunu bilemedim ama toplumsal düzeni sağlıyor. Yani happiness'ı yüzde beş arttırıyor. Biz burada port yapmamışız. Bir tane port yapalım. Bir tane market yapalım. Para getirir kesin. Bir tane de tarla yapalım. Bu şehri yavaş yavaş büyütelim. Mesela balistaya gerek yok. Şehirden balista yapmamıza. Zırh da yapmamıza gerek yok. Kiliseyi zaten birazdan bizden papalık ister. Der ki kilise yap sana para vereyim. Ben de okey derim. Onun karşılığında kilise yaparım. Oradan bir para kazanırız. Burada portumuzun yarısı yapılmış. Yapılmaya devam ediyor. Ordumuz yapılıyor. Bu birliklerimiz şuraya geliyor. Ops, bir dakika.
As you wish.
Bu birlik buraya gelirken şuradan iki tane birlik alıyorum. Şuraya yolluyorum.
Yes.
Neden? Bir tane şurada şehir var. Bir tane de burada şehrimiz var. Bu şehirleri ele geçireceğiz abi.
March. Hail, my king.
Sen de buraya, sen de buraya. Hail my king.
Taking care.
Sen şuralara gel bakayım canım.
By your command.
Güzel.
March sire.
Arkadaşlar siz devam ediyorsunuz. Yok, siz ikiniz devam edin. Şuraya alın.
Continuing late.
Ah be abi.
To war then, sire.
Alamadık.
We can go no
Şimdi burada her şey otomatik gördüğünüz gibi. Bunları istemiyorum. Buraya bir tane tarla basıyorum. Ve büyüme ekonomisini alıyorum. Böylece popülasyon hızlı artacak. Popülasyon arttıkça vergi veren sayısı artacak. Mesela burada dört yüz, dört yüz on dört olmuş bir turda. Ve hızlı bir şekilde şehirleşeceğiz. Şurada da aynı şeyi yaptık mı? Ha bu sıra eğer prens ya da bir bey bu şehre girdiyse köye, burada vergi oranlarını değiştirebiliyorsun. Popülasyonunu değiştiriyor mu? Değiştiriyormuş. O zaman normal vergi yapalım. Çok vergileri arttırmayalım.
Sire.
Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Bu askerlerimiz yanlış yaptık. Bu askerlerimizi gönderecektik. Neyse bunları da gönderelim.
Sire. As you wish.
Bunlar buraya girsin. Bunlar buraya gelsin.
Orders.
Bu da buraya gelsin.
Sire. We can go no further today, sire.
Evet. Şimdi burada bir tane bizim büyükelçimiz, şey büyükelçi diyorum, diplomatımız vardı.
Yes.
O şuraya gelsin.
Yes, sire.
Burada bir şey vardı. Şuraya alsın.
By your command.
Bak Bordeaux, Bordeaux.
Marching to war.
Bordeaux diyor mu okunuyor? Buraya alalım. İngiliz, İngiliz, Fransızlar hafiften hafiften götüm götüm yaklaşıyor bize. Hiç iyi bir şey değil. Evlilik istedi bizden. Evlilik yapabilir miyim diye. Ben de tabii ki yapabilirsiniz dedim.
Your orders, sire.
Sen şuraya gel abi hızlı bir şekilde.
Without question.
Sen buraya ele geçir abi. Çok güzel.
War then, sire.
Burası da bedavadan bizim oldu mu abi?
The day is ours, sire.
Burada da tarım dedim.
This is English soil now.
Büyüme ekonomisi dedim. Sen buraya al abi.
Marching.
Galler de bizim oldu. Galler'i de aldık.
The day is ours, sire.
Burada da yine aynı şeyi yapıyoruz.
This is English soil now.
Hemen. <clears throat> Bu arada bu adamı getiriyorum buraya. Ortalama low diyor şey vergi. Mesela vergiyi arttırabilir miyiz? Arttırırız. Ama o zaman büyüme azalıyor. Ben büyümenin azalmasını istemiyorum. Büyüme artsın, onun için low da az ya. Low da olmasın ya. Normal olsun. yüzde üç büyüme iyidir. Hiç büyümesinden iyidir yani. Şimdi burada garnizon kurabiliyormuşuz. Okçu. Bu önce temel şeyleri yapalım ya her, her şehirde.
Sire.
Buraya geldik.
Yes.
Bir atlımız daha olmuş. Bir okçumuz daha olmuş. Bunları da buraya aldık.
Sire. Yes, sire. Ord, my lord.
Bunu da gel, konuşamadım. Buraya aldık.
As you orders.
Burada bir okçuyu şuraya götürüyoruz. Şuradan bir okçuyu şuraya götürüyoruz.
Yes, sire.
Buradaki birliklerimizi şuraya topluyoruz. Çok güzel.
By your command.
Burada şu orduyu yenebilecek, Prens Edward'ı yenebilecek kadar birlik oluşturduk.
Before I take daughters. I'm not someone you want to be bothering.
Evet. Temel olarak yapmamız gereken şeyleri yapmış gibi gözüküyoruz. Şu şehirde bir şey yapılabiliyor mu? Yapıyoruz zaten. Bu şehirde durum nedir? Büyüme ekonomisi falan filan. Güzel. Bu ara şurada biraz asker basalım. Burada asker sayımız çok az. Bir anda Fransızlar bize çökebilir. Bir şövalye basalım. İki tane de şey e, piyade basalım. Mızraklı asker basalım.
The day is ours, sire.
Evet. Bir şehri daha fethettik bu ara.
This is English soil now.
Fransa'nın kuzey kıyılarını aldık abi. Çok iyi oldu. Tabii bu Fransızlar bize karşı kışkırtabilir, saldırganlaştırabilir.
I will, sire.
Şimdi gördüğünüz gibi burada bir Joseph diye bizim aileye yakın bir elemanımız oldu. Bu Joseph'i şuraya yollayalım abi. Bir dakika. Joseph sen git şurayı tut.
My lord.
Aynen.
Continuing tomorrow, sire.
Hatta oraya bir tane de watchtower koy ki etrafı görelim. Güzel.
Yes, sire. Erecting a watchtower.
Şimdi sen abi gel. Şu casus alalım.
Sire.
Şu abimizi alalım. Buraya gel. Buraya indir.
Leaving the ship.
Bu gemileri eğer bir iskeleniz varsa iskelenin içine koyarsanız herhangi bir rebel, yani is-, isyancı grup ya da başka bir ülkenin gemisi gelip saldırında alamıyor.
Where?
Sadece kuşatma yapabiliyor. Ama eğer açıktaysa gelip direkt alıyor.
With sire. God's.
Papanızı Hristiyan topraklarda gezdirirseniz papanız gelişmez. Papazınız. Yani priestiniz, kardinaliniz. Bunları abi Müslüman topraklara yollayacaksınız. Orada misyonerlik faaliyeti yapacak.
I cannot sire.
Yani Kuzey Afrika'ya. Buralarda misyonerlik faaliyeti yapacak. Böylece değeri artacak. Yani Hristiyan aleminde level'ı yükselecek ruhbanlık sınıfı. Bu sayede gelişim sağlayacaksınız. Şimdi bunu yaptık. Şunu yapalım. Londra'da durum ne? Londra'da is-, şey, ilk tarlayı yapacağız demiştik ama ilginç yapmamış. Şimdi burayı tamam. Bura okey. Burayı şöyle ilerleyelim.
Yes.
Şu abimiz bütün ordusuyla birlikte şuna katılsın.
Hail, my king! Sire.
Bura otomatiğe alacak. Bak hemen biz prensimizi şehirden çıkar çıkarmaz hemen otomatiğe aldı.
Assembling a mighty host of your troops, sire.
Biz onları kaldırıyoruz abi, otomatik olmasın. Bizim istediğimiz gibi ilerlesin iş. Büyüme ekonomisi. Şimdi sen abi şuraya gel.
My lord. By your command.
Aynen sen şu şehri ele geçireceksin.
As you wish, sire.
Sen de gel abi.
Sire.
Sen de burada bir şey. Dublin ele geçir. Evet. Güzel.
Marching to war.
Dublin'de de aynı şey yapıyoruz.
Is ours, sire.
Dublin.
This is English soil, man.
Dublin. Büyüme ekonomisi. Yavaş yavaş İngiltere, yani İngiltere ana kıtası, şu anki Birleşik Krallık dediğimiz bölgenin e, İskoçlar hariç her yerini almış durumdayız. Devam edelim.
There is no glory in hiding like this, my lord.
Hmm.
My lord.
Şimdi şurada bizim casusumuz var.
At your service.
Bu değil mi ya casus? Aa, bu bizim şey. E, tüccar. Tüccarı Tüccarın olayı şu, şöyle şeyler var haritanın üzerinde. Küçük küçük yerler var, görüyor musunuz? Mesela buraya getirirsem altı altın kazanıyor. Ben daha çok böyle daha çok para kazan. Aa, otuz bir kazanıyor bak, buraya getirelim.
Journeying onward.
Burada on altı kazanıyormuş.
Once I have rested, sire.
Neyse. Sen gir abi şu şehre. Şehre girince vergisi tamam, düşük vergi istiyoruz zaten. Büyümesini istiyoruz o şehrin.
Sire.
Şuraya gel bakayım.
Yes, sire.
Oo, iki şehir var. Şuraya al, şuraya al, hemen şuraya al.
Do it, sire.
Şuraya almamız lazım.
We can't get there, sire.
Hemen bir birlik daha yollayalım oraya. Sen al burayı. Tamam, sen burayı al.
As you wish.
Sen de şuraya al. Ama alamıyoruz. Önümüzü kestiler. Önümüzü kestiler. Uçamadık hani. Sen de buraya.
I cannot go there, sire. God's servant.
Hop, buraya gel. Çok güzel.
Godspeed.
Böyle.
Impossible, my lord.
Sen de şu ekiple şey kur.
Your Majesty. Yes, sire. I cannot do that, sire.
İletişim kur. Şövalyemiz olmuş. Ee, buradaki birliğimizin önü kesilmiş. Dünyanın en güçlü ordusuna sahibiz.
Hail, my king!
Sen buraya al. Güzel.
Marching to war.
Hemen burayı durumunu düzeltelim. Şöyle bir şey yapalım.
Soil
Büyüme ekonomisi. Sen de gel bakayım buraya.
Hail, my king. Yes, my liege.
Dalalım mı?
By your will, sire, we shall engage. Laying siege, noble sire.
Dalıyoruz. Burada da durum bu.
We shall prevail in this siege, sire.
Güzel. Şu an yapılması gereken her şeyi yapmışız gibi gözüküyor. Buraya bir tarla daha atalım. Buradaki tarla ıvır zıvır falan şeylerini yapıyoruz. Kilise yapmıyorum. Brothel da yapmayalım. Onu sonra yaparız. Burada şimdi şöyle bir şey var. Ha, bu büyüme ekonomisi değil. Military ekonomiymiş. Grow dedik. Bak anında orası yeşil oldu. Burada kırmızı olursa şu surat ifadesi şuradaki şeylerin üzerindeki isyan çıkacak demektir. Bir tur sonra bir rebel ordusuyla savaşmak zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar.
Our forces are well hidden.
Güzel.
The sire.
Sen, sen oraya geçemiyor musun ya? Sen şöyle gel. Bak şöyle gel.
As you wish.
Güzel.
We can't get there, sire.
Aa, gidemiyor. Niye gidemiyorsun oğlum oraya?
Can't do it, sire.
Neyse.
We can't. Sire.
Bak şuradan gitsen.
Yes. As you wish, sire.
Aynen. Yolunu Fransızlar kesmesin. Bizans dünyanın en güçlü ordusu haline gelmiş. Biz bizdik, onlar öne geçmiş. Bir onlar bir biz öne geçiyoruz şu an. Güzel. Hep süp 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 süp. Şu an e, İskoç ordusu nerede bilmiyorum ama bize saldırmadı.
Hail, my king.
Ve biz de onların şehirlerini alacağız.
As you will, my king.
Rahatlıkla. Çünkü düş, asıl ordu gelmedi.
Glorious.
Ve bedavadan İskoçya'yı almış olduk. İskoç ordusuyla savaşmadan. Gerçeğe çok yakın bu oyun. Gerçekten öyle oluyor ya. Burada güzel bir şehir var. Yani güzel şehir var. Daha doğrusu güzel bir şey değil. Şu ana kadar fethettiğimiz her yer köydü. Bu şehir abi. Bu şehre hemen bir tane port atıyoruz. İskele. Ve gemilerimiz buraya gelip, tamam mı?
Ready. A fine day to...
Buraya gelip buradaki birlikleri alıp buraya taşımasını isteyeceğim.
We'll drop anchor until morning, sire.
Neden ya öyle bir şey düşünüyorum?
Ordered.
Onu da açıklayacağım biraz sonra.
Sire. Approaching quiet.
Bakalım buralarda başka şehirler var mı?
I shall continue. Yes, my lord.
Heh, şehir.
Without question, sire.
Is there...
Sevgili Pompala. Pompala şehri. Pompala. Pompala.
Of course.
Şey gibi.
We accept this deal with open another...
Kötü kötü rap parça ismi gibi. Trade yaptık. Ya gel sene Aliens olalım ya.
Shall listen. No, we will not.
Niye ama ya?
Excellent.
Haritalarımızı değiştirelim. Harita değişim yapalım.
It seems we have reached an agreement. It would seem you are very rich.
Tamam. Böylece görevi tamamlamış olduk. Görev bize iki ünite verdi. Ne ünitesi vermiş? İki tane peasant vermiş.
Sire.
Heh, bunun için mi çalıştık o kadar? Bu peasantları şuralara yollayacağım. Birini Dublin'e yollayacağım. Buraya gelsinler.
As you wish.
Birini de şu en kuzeydeki Edinburgh'un kuzeyindeki yere yollayacağım. Şimdi bu ordu burayı fethetti.
Hail, my king.
Allah razı olsun onlardan.
My lord.
Ama orada duramazlar. Başka işler de yapmaları lazım. Şimdi asıl hedefimiz Fransa. Hedef Fransa. Uh! İngiltere fethettiğimize göre arkadaşlar burada bitiriyorum bu videoyu. Bir sonraki video bir sonraki bölümle devam edeceğiz. Fransa Savaşı bir sonraki videoyla olacak. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Medieval serimizin ilk videosu bitmiş oldu. Efendim hayatınızdan P D eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.